Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hayvanlar yıllar içerisinde değişim geçirmiş olsa da bazı hayvanların da yıllar içerisinde nesilleri tükendi. Bu hayvanlar artık günümüzde yok ve bu bizler için iyi bir haber. Çünkü bu hayvanlar günümüzdeki hayvanlardan daha farklı ve vahşi durumdaydı. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. İşte günümüzde yaşamayan ve nesli tükenmiş bazı hayvanlar. Smilodon ya da kılıç dişli kaplan, nesli tükenmiş olan kılıç dişli kedilerden. Bu hayvanların nesli tükenmeden Amerika kıtasının açıklarında yaşadığı bilinmekte. Genelde grup şeklinde yaşayan bu hayvanlar bir erkek 10 dişi şeklinde dolaşırlardı. Smilodonların 20 cm boyundaki dişleri onu oldukça tehlikeli bir yırtıcı yapıyor. 300 kilo ağırlığa çıkabilen bu yırtıcılar saatte 50 kilometre hızla koşabiliyordu. 12.000 yıl önce buzul çağının sona ermesiyle nesillerinin tükendiği bilinmekte. Bu canlı adeta bir hayal ürünü gibi duran ve bizim pek görmediğimiz türde bir hayvan. Bilim insanları tarafından evrimin uyumsuzu olarak görülmekte. Çünkü sahip olduğu şekli sanki başka bir dünyadan gelmiş bir yaratığa benzetiliyor. Bu canlı solucan benzeri bir yaratık. Yaklaşık 505 milyon yıl önce ortaya çıktığı bilinmekte. Bu hayvan sırtında bir sıra sert dikenler bulundurmakta. Bu da onun görünümünü oldukça farklılaştırıyor. Bu canlılar okyanusların tabanlarında yaşamaktaydılar. Dünyada yaşamış en büyük yılan olan Titanoboa 1 tonu aşkın ağırlıkta ve 14 metre uzunluğundadır. Titanoboa net bir şekilde dünyada yaşamış en büyük yılan türlerinden biridir. Smithsonian Müzesi'nde Titanoboa'nın birebir maketi bulunmakta. Bu makete bakılarak bile bu yılanın ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Günümüzde yaşayan hiçbir yılan türü Titanoboa'nın yanına boyut olarak yaklaşamamaktadır. Ortaya çıkış tarihi ise 55-60 milyon yıl önce olduğu bilinmekte. Bu böceği günümüzde yaşayan helikopter böceklerine de benzetebiliriz. Fakat bu iki böcek arasında biraz fark var. O da boyutu. Çünkü bu canlının iki kanat boyu arasındaki mesafe ortalama 70 santimetreyi bulabilmekteydi. 300 milyon yıl önce bataklıklarda yaşadıkları tahmin edilmektedir. Megalodon okyanusların en yırtıcı hayvanlarından biriydi. Bu canlı ortalama 20 metreyi bulan boyu, 3 metrelik çenesi ve 15-20 santimetrelik dişleriyle gerçek bir yırtıcıydı. Ortalama ağırlıkları 40 tona kadar çıkabilen bu köpek balıklarının atası hayvanın karnını doyurabilmesi için gerekli et miktarı 1 tondu.
Ortalama 3 metre uzunluğa ulaşabilen bu kuşlar uçamıyordu. Uçamamaları bacak kaslarını geliştirmişti ve bu sebeple karada oldukça güçlüydüler. Gelişmiş bacak kasları sayesinde oldukça hızlı koşan bu hayvanlar avlarını güçlü gagaları sayesinde öldürmekteydi. Hatta bilim adamları tarafından kafa kıran kuşlar olarak bilinirler. Çünkü sahip oldukları güçlü ve sert gagalarını avlarını etkisiz hale getirmek için kullanırlardı. Bu canlılar 80 ile 90 milyon yıl önce yaşamış ve birçok filme konu olmuş timsahların gerçeğidir. Adının anlamı korkunç timsahtır. Büyüklüğü hakkında kesin bir bilgi olmamasına rağmen bilim adamları bugüne kadar yaşamış en büyük timsah türü olduğunu araştırmaları sonucunda bulmuşlardır. Timsahın boyu 15 metreye kadar, ağırlığı ise 600 kiloya ulaşabildiği araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. Köpek balıklarının atası konumunda olan bu devasa balığın bulunan kalıntılarından boyutlarının 7-10 metreyi bulduğu bilinmektedir. Diğer köpek balıklarına göre farkı ise alt çenesinin spiral şeklinde aşağıya kıvrık olmasıdır. Helicoprion nesli iyi ki de tükenmiş diyebileceğimiz bir başka canlı çeşididir. Bu nesli tükenen hayvan köpek balıklarının atası konumundadır. Yaklaşık 36 milyon yıl önce nesli tükenen bu yırtıcı hayvan o tarihlerde yaşayan en büyük memeliydi. Bu hayvan o kadar büyüktü ki ortalama ağırlığı 1700 kiloya kadar çıkabilmekteydi. Genelde beslenirken tutucu değillerdi. Besin değeri yüksek, ot veya et ne bulurlarsa yemekteydiler. Günümüzde bize büyük gelen aslanlar bu hayvanın yanında süt dökmüş kedi gibilerdi. Komodo ejderinin atası konumundaki Megalania 600 kiloya kadar ulaşabilmekte ve 8 metre uzunluğa sahipti. Çok kalın deriye, ölümcül zehre ve güçlü çeneye sahip olan bu canlının bir diğer silahı ise düşmanlarının ve avlarının kemiklerini tek hamlede kırabilen güçlü kuyruğa sahip olmasıydı. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Bir diğer videomda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.